Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kümesimde küçük rutin işler yapalım istedim bugün. Tavşanlarımıza yemlerini verelim. Bir de yem gelecek. Gidip yem getirek. Hayvanlarıma şöyle bir bakın. Sabah sabah keyifleri yerinde. <laughs> Canlarım beni maşallah maşallah. Canınızı yerim. Tavşanlarım acıkmış. Ot verelim istedim ben bugün bunlara. Normalde bir şey yapmayacaktım. Bir de erkek seçimi yapacağız nasip olursa. Tavşanlara bir güzel erkek seçimi yapmamız lazım. Şöyle artık erkekleri seçeceğim demiştim ya arkadaşlar, seçeceğim yani. Mecbur seçeceğiz, yoksa sıkıntı büyük. Öyle. Hadi bakalım. Yani yetmez de yeter. Şuradan da biraz öbür tarafa verek. Gogo. Gogo. Bak size ben ne getirdim gücüm. Ot getirdim size. Buraya otu bırakalım. Yesin azıcık da götürek şeye verek kardeş içeriye. Evet. Gogo. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Canlarım benim. Ha, acıktınız mı siz? Alın çocuklar size. Size dur ben bir yem de vereceğim. Biraz kurtarmaz gibime geldi arkadaşlar. Pony. Pony tavşanları çok sever. Çok mu seviyorsun tavşanları Pony? Ha? Ne için seviyorsun peki? Ulan Pony. Tavşanlara azıcık vereceğim. Bundan verelim. Dur bakayım Pony. O bidik bu bidik bu bit. Alın çocuklar yiyin. Neyse otu çok sevmirler ya. Kuru ya arkadaş, taze ot değil. Az sabredin, bayramdan sonra illaki kuru 30'da olur arkadaşım. Biraz öbür tavşanlara verelim. Gidip yem alıp geleceğiz. 401 Brahmaların, light Brahmalara 401 Brahma yemi, süs tavuğu yemi vereceğiz. Ayaklarım da ot doldu hep ya.
Kuzum dum dum dum. Kızlar sizi. Siz acıktınız, ben bilirim. Ben bilirim siz acıktınız. O yüzden de şeyi de vereceğim yani. Alın. Aha. Şimdi arkadaşlar bir paket açılımı yaptık geçen videomuzda. Bakın. Duru yem yine burada. Şey var. Kataloğumuz. Kanatlı Shop'un ürünlerimi aldığım. Burada kalmış katalog da. Yine sipariş verdim. Bir koli, hatta iki koli daha gelecek. Ondan sonra da bir toplu açılım yapacak sizinle. Muhteşem olacak inşallah babamla beraber. Ondan sonra da bir belki bayrama doğru bir sürpriz yapabiliriz. Sizlere böyle hediye dağıtabilir miyiz? Bakacağız. <laughs> Şimdi arkadaşlar hadi gidip geçelim yukarıya. Hava ısındı. Ortam da güzel. Yeşermeye de başladı. Hayvanlarımızın keyfi de yerinde. Güneş çıktı. Bizim keyfimiz de yerinde yani çok şükür. Hanım da bel bellir. Kuş. Ya işin oldu. Çık dışarı. Çık. Saraya girmiş hele. Kaçağa baksan. Hadi. Çık dışarı çık. Çık. Hadi dışarı çık. Hadi bak sana behlile çık. Çık kuzum dışarı çık. Kuzum dışarı çık. Bir gözü görmüyor onun da. O yüzden biraz dengesiz hareket edir bak. Göremediği için. Hadi kuzum git. Hayır kuzum nereye gelirsin? Git dışarı dışarı hadi. Hadi dışarı dışarı. Kuzum benim. <laughs> Canım benim. Yakaladım. Elime de düştün maşallah. Hey kuzum benim. Hey. Şşt. Tamam hadi git. Hadi git. Doğru.
Ufaklığım aklıma geldi. Eskiden ne top oynardık. Hey ciddi günler. Çizmeyle de ne oynarım ama arkadaşlar. Topa vurmayalı herhalde. 5 sene oldu ya. Yecanın topu bu. Vay be. Ben topu hem sağ hem sol oynardım. İki ayağımda kullanabiliyorum top oynarken. Ama defans oyuncusuydum. Sonra dizimden sakatlandım. O ara tabii güreş de yapıyordum. Nasıl geldi? Çarşıya kirazlar gel. Hoppala. Yeter. <laughs> Din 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 din. Ha, burada bir tane elektrikli bisiklet var ağabeyimin. Şimdi 401. Şu yemi alıp gidelim. Yani ağzı da açık zaten. 401 palet. 401 palet. 401 tozu da vardır bunun da. Palet hep. Palet verek, palet desinler. Şimdi bırakmalara vereceğim. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Şöyle sırtlanak bu ne? <coughs> Hoppala. Evet, hadi gidelim. Ula sen ver, man ver hazır. Behlir behlir pikniğe götürüm. Hadi hayırlısı olsun. Bismillah. Arkadaşlar yavaş, sakin, temkinli. Bizim light bırakmalara vereceğiz. Emrah Başkanımdan gelen. Ay. Hava ne kadar tatlı ve güzel ya. Sıcak, hoş.
Aha. Size 401 geldi. Of. Yorulmuşum. Hadi bismillah. Ponim. Kızım. Dur ben şeylere yem getirdim ben. Brahmalara 401 getirdim yerseler eğer. Yersel kardeş 401 var. Şöyle. Bakın. He, neden? Bitmek üzereymiş. Hayır pony. Nere kızım nere? Sakin ol pony. He? Burada mı dursun bu? Tamam. Alın çocuklar size 401. Yemi buraya koyak. Oh yesinler. Yemi arkada. Arkaya koyak şuraya. Dur bakayım kuzum. Şuraya koyak işte. Civciv çıkımı başladı arkadaşlar. O ne babam yapıyor da bir bakalım. Ne yaptı? Oha. Oh baba yavruma bak aslanım benim. <laughs> Hindimiz herhalde dişi. Bizim kurt kalkmış mı ha? Çok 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 çok. Hazırladın mı baba?
Hazır sayılır oğlum. Dezenfekte yapacağım.
He, ondan sonra ne zaman alırız civcivleri?
Bak şimdi 5 dakika.
Tamam.
Kuluçka makinemizde brakel ve ayam ceman yumurtaları vardı. Brakellerin doluluk oranını kontrol etmek için doldurmuştu. Yoksa brakel çıkartma niyetim yoktu. Sonuç olarak çıkım olmuş. Şimdi onları alacağız arkadaşlar. Babam dezenfektanı yapsın. Ondan sonra alalım. Nasip de varsa. Ben de o ara poniminden biraz oynayayım mı? Seveyim mi artık bilmiyorum. Bilemedim pony ne etsem. Şöyle oturayım şuraya da biraz. Heh. Pony. Kızım benim. Yoruldum. Ah. Kızım ponim benim, güzel ponim benim, aslanım pony, aslanım benim pony, aslanım benim pony. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Canın yerim. Ah, pony. Yine olmuş üstün Yıkayacak mecbur sana. Koklara bulaşır ya. Pony o güvercinler yakala. Kızım o güvercinler her gün gelir yakala. Bak geçen videomda bir yakaladım bir yakalamadım. Bak önce yakalamadın sonra cidden yakaladın olmadı. Ya tam yakala ya hiç yakalama pony. Ha kızım. Bak şimdi pony. Hadi oynayalım. <laughs> Yakalasana kız. Hiç niyeti yok yakalamaya. Bilirim hava sıcak. Bir de orucuz. Uykum geldi, mıyıştım. Senden mi mıyıştım pony? Senden mi uyuyacaksın kızım? Senin karnını doyurduk ama biz. Nice. Evet arkadaşlar. Yapacaklarımız bu kadardı. Çok fazla işim yoktu zaten. Böyle detaylı çekim yapamadım. Kusura bakmayın. Ancak bu vartan olur. <laughs> İnşallah yine görüşeceğiz. Bir sonraki videomu kaçırmayın. Civcivleri göstereceğim ve civcivleri kafese alacağız umarım. Eğer bu aksilik çıkmazsa tabii. Diğer açıdan da seri bir şekilde video çekmeye devam ediyoruz. Bu arada yine iki koli daha siparişim oldu. Yeni kutu açılımlarıyla da sizlerle olacağız. Sonra da gelen bütün ürünleri inceleyeceğiz. Ha gogom benim. Ha yakışıklım benim. Aç canlarım. Beni besli yere. <laughs> Ağzını yediklerim. Merak ettiğiniz konular, sorular varsa aşağı yorum düşmeyi lütfen ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olmadıysanız olun. Çünkü Harikalar Diyarı'nda olduğunuz sürece sizler mutlu olacaksınız. Ve bizimle olduğunuz sürece bizler de var olmaya devam edeceğiz inşallah. Bizimle olun, mutlu olun diyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.